Namaras, Çamlıtepe Mahallesi'nde bulunan Değirmendere Şelalesi, turizme açıldığından beri Gizli Cennet Şelalesi adı ile tanınıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri bilinen şelale, ulaşımın sağlanmasından sonra iki bin ikiden beri yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Gizli Cennet Şelalesi üç basamak halinde muhteşem güzellikte görüntüler sunar. Birbirine yüksek merdiven basamakları şeklinde bağlı, üçlü şekilde akan şelalenin ayrıca altı metre uzunluğunda mağarası bulunuyor. Sahip olduğu ekoloji ve biyoçeşitliliği ile muhteşem güzellikte bakir cennet halindedir. Şelalenin sahası içinde bulunduğu Değirmen Deresi, Manavgat'ın Çamlıtepe ve Halit Ağalar köylerinin sınırını belirleyen doğa harikası bir deredir. Beslenme alanı çok geniş olan, yağmurlu mevsimlerde yatağına sığmayan Karpuz Çayı'na ulaşana dek şelaleler yaparak akan bir deredir. Değirmen Deresi on beş metreye varan su düşümleri ve önünde oyduğu büyükler, dev kazanları, cam göbeği renginde birer doğal havuzdur. Kaynak civarında ve kaynağı beslenme alanında yerleşim yeri olmadığı için en yukarıda oluşan doğal havuza döküldüğü yerden yüzerken bile şırıl şırıl akan buz gibi suyundan içebilirsiniz. Dere sahası ve şelaleler Miyosen çakıl taşı ve kum taşlarından boşalan tek kaynakla beslenir. Yağışlı mevsimlerde çok geniş bir beslenme alanı olan şelalenin görkemi bir harikadır. Üç basamaklı düşümü olan Gizli Cennet Şelalesi bu yağışlı dönemlerde tek şelale gibi otuz metrelik tek düşümle dökülür ve binlerce litre saniye debi ile boz bulanık olarak vahşi şelale olur. Mayıs ayından sonra asıl kaynağının suyu ile yetinerek alt alta ve farklı düşümlerdeki bol köpüklü şelalelerini oluşturur. Kaynaktan çıkan suyun bikarbonatlı oluşuna bağlı olarak gelişen traverten çökelleri çok gizemli bir de mağara oluşturmuştur. Mağaranın içinde ve ağzında güncel traverten oluşumları halen devam etmektedir.
Kış mevsiminde floral ve faunal sistemler kış renklerine bürünmüş ve mevsime göre kendilerini korumaya almışlar. Ziyaretimiz esnasında şelale görünümleri, işletmenin estetikten uzak yaklaşımları şelale doğasının bir kısmını gizlemiştir.
Yürüdüğümüz aşağı kısmı vardı diye bayağı yukarıda.
Şelalenin önünü kapatacak şekilde yapılan merdivenler ve oturma sahaları çok kötü görünüm sergilemektedir. Şelalenin muhteşem doğasına aykırı bir şekilde bu bozuk yapılanmanın derhal kaldırılması gerekmektedir. Şelale sahasında doğa yürüyüşüne çıkma, şelalede dinlenme, yeme içme ve doğal havuzlar ile mağara içinde yüzmeye yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgisi vardır. Çağlayanları ve doğal görünümleriyle bu saklı doğa harikası zaman geçtikçe daha fazla doğa severin ve turistlerin uğrak alanı olmuştur. Manavgat'a Alanya yolu istikametinde otuz kilometre uzaklıktaki Gizli Cennet Şelalesi hemen yakınındaki yürüyüş alanıyla da yerli ve yabancı turistlerin gözdesi halindedir. Manavgat ilçe sınırları içinde bulunan ve bin dört yüz yetmiş tahrir kayıtlarında ismi Lamaras olarak tanımlanan Namaras Köyü yol kenarında yerleşim alanıdır. Su kaynaklarına sahip doğa sahası, ırmak, dağ ve ormanın görsel büyüleyiciliğinin eşsiz manzaralarıyla doludur.
Aşağı kısmı var.
Aynı zamanda göç yoludur.
Bayağı yukarıda.
Geçmişte bu göç yolu su değirmenine un öğütmeye gelen köylüler ile çevre köylerce tuz yolu ve yörüklerin yayla yolu olarak kullanılmıştır. Yok olmaya yüz tutan göç yolu Sırat Köprüsü'ne dek devam eder. Sırat Köprüsü Karpuz Çayı üzerindeki tek geçit yeridir. Antik çağ insanı ırmağın en dar yerindeki kayaları oyarak uzunca bir taş köprü yerleştirmiş ve geçit yolu olarak kullanmıştır. Manavgat'ın bu nadide sahasının coğrafi ve metamorfolojik yapısı on beş doğa sporunu yapmaya elverişlidir. Roma döneminde de Arkıtça Çamlıtepe ismiyle anılan bölgedeki Saklı Cennet Şelaleleri, Namaras doğa sahalarındaki çoklu kaynaklardan çıkan sular yüz elli ila iki yüz metre ilerisinde dev boyuttaki blok kayalıklardan basamaklar halinde oluşturduğu havuzlardan geçerek ardışık üç ila dört metre yükseklikten aşağıya dökülür ve Sırat Köprüsü mevkiine doğru yolculuğuna diğer kaynaklarla birleşmek üzere devam eder.
Saat bire beş var. Bir.
dokuz veya on yıl önce ekoturizme açılan şelale daha önce sadece yöre halkı tarafından bilinmekte iken sonradan orman müdürlüğünden kiralanıp ticari maksatla kullanılmaya başlanmıştır. Olağanüstü güzellikteki saklı doğa varlığı estetik anlayıştan yoksun işletmeci tarafından önüne kötü görünümlü merdiven, çok sayıda köprü ve oturma sahaları inşa etmesi, şelale doğasının büyük kısmını görünmez veya kötü görünümlü hale getirmektedir. Muhteşem doğaya sahip Namaras Gizli Cennet Şelalesi, doğayla baş başa kullanılabilecek en güzel bir yer konumundadır. Şelale, Değirmendere adıyla da anılmaktadır. Buraya Değirmendere denmesinin sebebi ise üzerinde eskiden su değirmenlerinin olmasıdır. Günümüze kadar kalmış yıkıntılar içinde eski birkaç değirmen taşını dere boyunca görmek mümkündür. Şelaleden akan su fazla değildir. Küçük bir dere kıvamında olmasına rağmen oluşturduğu manzara muhteşemdir. Şelalenin döküldüğü yerde doğal tahribat yapılmadan ağaçlar arasında çardaklar ve dinlence yerleri şelalenin görünümünü bozmuştur. Gizli Cennet Şelalesi önce kendi oluşturduğu kanyona akmaktadır. iki kilometre sonra başka bir dereyle kesişmektedir. Aynı zamanda kanyonu yaklaşık olarak üç kilometre sağlı sollu orman yolu takip etmektedir. Şelaleden dere içindeki küçük patikadan derenin akış istikametine doğru ilerlerken mevsime göre canlı yaşama tanık olunabilmektedir. İlkbahar ve yaz mevsiminde çevrede yusufçukların nazlı dansları, renk renk desenli kelebeklerin endamlı uçuşları, birçok türde orman kuşlarının çeşit çeşit ötüşleri ve kurbağa vırağı sesleriyle bu muhteşem doğanın tadı bir başkadır. Bu saklı doğada doğal Mozart senfonisi sürekli tekrarlanmaktadır. Patikanın bitiminde su üç dört metre yükseklikten kanyonun içine düşmekte, bundan sonra sağdaki orman yolundan yürünebilmektedir. Orman yolundan ilerledikçe kanyonun derinliği artmaya başlıyor. Şelale suları üç kilometrelik yolculuktan sonra sağdan diğer bir dereye ve bu derenin oluşturduğu kanyona kavuşmaktadır. Bu birleşimden doğan yeni ve kuvvetli debiye sahip derede Uzunlar Köyü altında Karpuz Çayı'yla birleşip Kızılot beldesinden denize ulaşmaktadır.
Biz kanyonun içine inmek için iki derenin kavuştuğu yerden dere tabanını tercih ettik. Herkese önerilmez çünkü çok sarp ve her an düşme tehlikesi var. Eğer orman yolunu sonuna kadar takip ederseniz mutlaka kanyona inmek için daha uygun bir yer bulabilirsiniz. Kanyona indikten sonraki keyif bir başkadır. Tam bir huzur katları çilesi. Yapılacak tek şey bunun tadını çıkarmaktır.
Havuz demiş.